Merhaba, hoş geldin Nicolas Berdiaeff, Yeni Bir Orta Çağ Rusya ve Avrupa'nın kaderi üzerine düşünceler. Özgürlük bir hak değil, bir görevdir. Sona yaklaşan modern tarih, Rönesans sırasında tasarlandı. Rönesans'ın ve onun manevi temeli olan bu hümanizmin sonuna tanık oluyoruz. Bu hümanizm insanı güçlendirmedi, zayıflattı. Modern tarihin paradoksal sonucu budur. Kendini olumlama yoluyla insan kendini bulmak yerine kendini kaybetmiştir. Modern tarih, umduğu gibi insanı yüceltmeyen, başarısızlığa uğramış bir girişimdir. Adam, Orta Çağ'da tüm hayatı boyunca tabi olduğu dini merkezden kendini kopardı. Kendi ruhsal merkezini kaybetmiştir. 12. ve 13. yüzyıllarda Hristiyan ruhu yaratma iradesine uyandı. 14. yüzyıl, Hristiyan ve pagan ilkelerinin çatıştığı bir tekrarlama dönemidir. Yeni hikayedeki adam derin olmayacak, hayatın yüzeyinde dolaşmaya zorlanacak. Tarihte, teorik önerme ile pratik gerçekleşme arasında her zaman trajik bir ayrılık vardır. Bugün insan bilinmeyen bir geleceğe giriyor. Erken hümanizm hala Hristiyanlığa yakındı. Başlangıçta, reformda iç olay çok fazla Katoliklik vardı. Luther asi bir Katolik keşişti. Arınma, yenilenme susuzluğu. Luther'ın ruhsal kurtuluşa ihtiyacı vardı. Aydınlanma, Rönesans'ın geçici cezasıdır. Fransız Devrimi, 19. yüzyıl pozitivizmi ve sosyalizmi, Rönesans hümanizminin sonuçları olduğu kadar yaratıcı gücünün kurumasının belirtileridir. İnsanlığın tarihsel yaşamında, insanın kendine hedef olarak koyduğu şey asla gerçekleşmez. Ama farkında olmadan, asla öngöremeyeceği muazzam değerler yaratılıyor. Modern Rönesans tarihi bireyciliği geliştirmiştir ama aslında bireycilik insanın bireyselliğinin yıkımı, kişiliğin yıkımı olmuştur ve acımasız sona tanık oluyoruz. Nietzsche ile hümanizm, bireyci biçiminde reddedilir ve yok edilir. Marx ile birlikte kolektivist biçimindedir. Aydınlanma ve devrim, hümanist alana tesviyeyi getirdi ve onun içsel parçalanmasını çözdü.
İnsan her şeyden önce tüm organik bağlardan arınmış olduğu yanılsaması içindedir ve mekanik bütüne bir parça olarak sığacağından şüphelenmez. İnsan yaşamına makine zaferle giriş yaptı ve tüm organik ritmini bozdu. Sonuçlar, onun manevi hayatı ve ürettiği her şey üzerinde sayısızdır. Rönesans sırasında, doğa bilgisi keyifli bir operasyonun sonucuydu. Çağdaş felsefe insandan şüphelenir, onu bilginin belirsizliğinin nedeni olarak görür. İnsan, kendi öz tanımını arama gücüne sahiptir ve insanın kendi gücüne olan güveninden dolayı kendini olumlaması, benliğin inkarına ve yok edilmesine gelir. Zamanımıza egemen olan tüm entelektüel yaşam, Rönesans'ın sonunun işareti altındadır. Böylece sosyalizmde hümanizm kendi inkarına ulaşır. Proleter sınıfın bilinci, zaten insancıl hiçbir yanı olmayan bir bilinçtir. Çünkü sınıfın yerini insan almıştır. Hümanizmin kendi kendine çürümesi, Rönesans'ın sonu, insanlığın bu aldatıcı saltanatının yıkılması, insanın Tanrı'dan koptuktan, ondan kaldırıldıktan sonra yaratıcı olmasının imkansızlığının gösterilmesidir. Sosyalizm, Rönesans'ın şaşmaz sonudur. Kolektivizmde, Rönesans'ı motive eden tüm insan haklarının ve düşünce özgürlüğünün paramparça olduğunu görüyoruz. Rönesans, insanın yaratıcı bireyselliğinin olumlanmasıyla başladı ve onun olumsuzlanmasıyla sona erdi. Tanrısız insan, insan olmaktan çıkar, hümanist yanılsamaların yükselişi ve düşüşü. Tanrı'yı kaybeden insan, kendini yüzsüz ve insanlıktan yoksun bir elemente teslim eder. İnsanlık dışı zorunlulukların kölesi olur. Kendini Tanrı'nın gücünden koparan ve desteğini reddeden insan, yeniden kaosa düşer, imajı tehlikeye girer ve formları sarsılır. Yaratıcı enerjisi toz haline geldi. Avrupa'nın üzerine alacakaranlık çöküyor, bir çürüme ve eskime dönemi. İnsanlık tarihinde doğrusal yükselişte bir ilerleme yoktur. Hümanist yanılsamalardan tamamen kurtulmak Avrupalı insanın elindedir. Bu yeni çağ, Orta Çağ Rönesansı'ndan önceki 7. 8. ve 9.
Yüzyıllar gibi yeni, belirsiz bir orta çağı andırıyor. İnsanın sureti, insanın yüzü, yalnızca Hristiyanlıkta ortaya çıkar ve korunur. Hümanizm gelişimi içinde insanlığı ilahi temellerinden ayırmıştır. İnsan bir kez daha şeytanlar tarafından parçalandı, insan kişiliğinin manevi merkezi kayboldu. Hümanizmin insana karşı dönüşü modern zamanların trajedisi. Rönesans'ın ölümcül yenilgisinin ve kaçınılmaz yıkımının nedeni. Yaratıcı imajını Tanrı'ya çevirmek ve gücünün özgür bolluğunu Tanrı'ya iade etmek yerine, insan yaratıcı gücünü şeylerin çeperine çekilerek kendini olumlamada harcadı ve yok etti. Korkusuzca modern tarihin gününden bu ortaçağ gecesine geçmeliyiz, sahte ve sahte ışık geri çekilsin. Rusya dışarıda kaldı ve insan imajının, insan haklarının ve özgürlüklerinin yok edilmesinde hiçbir insan bu kadar uç noktalara ulaşmadı. Bir Rus için Rönesans'ın kendisini, yaratıcı bolluk açısından zengin bir geçmiş deneyimlemeden Rönesans'ın en uç biçimindeki yıkımını deneyimlemek korkutucudur. İşte yeni bir dünyanın doğuşu, bilinmeyen bir dünya. Zamanımızın modern zamanların sonu ve yeni bir orta çağın başlangıcı olduğu konusunda hemfikir olalım. Tarihsel ritmin dünün ritminin yerini aldığı döneme Orta Çağ diyorum ve modern zamanların rasyonalizminden bir irrasyonalizme veya daha doğrusu Orta Çağ tipi bir aşırı rasyonalizme, obskürantizm, karanlıkta şeytanların ajitasyonu, geçiştir. Ruslar bir şeyin gerici olup olmadığını tartışmayı severler. Geçmişe dönmüyoruz ama geçmişten sonsuz olana geri dönebiliriz. Hümanist kendini doğrulama. İnsan